Merhaba arkadaşlar, ilk ceza yarışmamızda karşınızdayız. Böyle yatağıma oturalım. Kedimi biliyorsunuzdur, diğer kanalımdan tanıyanlar. Böyle bir şey var. Böyle tüylerini alma. Bununla tam doldurmam gerekiyor. İşte anladınız siz. Tamam arkadaşlar, kedim üstünde yapma vakti geldi. Şimdi zamana başlatıyorum. Hadi bakalım. Kızım. Kızım. Yapamazsam böyle fiske yiyeceğim kendime. 5 kere yapacağım. Hadi. Hadi, hadi biraz tüy dök. Biraz daha yumuşak yapayım ama. Sert yaptım azıcık. Of ya, hala olmadı kızım, hadi. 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 Hadi kızım. Kızım hadi. Hadi ama. Hadi. Evet evet evet, azıcık oldu. Evet. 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 Hadi ama ya. Bitti. Bakalım. Arkadaşlar bitti. Hiç pek bir şey olmadığını görüyoruz. O yüzden hadi bismillah. 5 tane fiske. 1. Uf. Au. Çok acıdı be. Sayıcı kapattım şimdi. Uf, çok acıdı. Evet ama işte yaptık bu ceza yarışmamızda. Hoşçakalın.